Kar ve yağmur. Bu kış ne yazık ki ikisine de hasret kaldık. Geçen sene çok bereketli olsa da bu yıl Konya tam anlamıyla kış mevsimini yaşayamadı.
Hem takvimsel hem de iklimsel olarak kış mevsimini geride bıraktık. 3. Cemre pazartesi günü toprağa düşüyor.
Konya'da kış olmadı bu yaz. Evet, bu sene kış olmadı. %10 oranında bir kış yaşandı bu sene.
Ağaçlar çiçek açtı. Kışı yaşamadık. Bahar da çok erken geldi. İşte.
Konya'da kış mevsimi bu sene hiç iyi geçmedi.
Bahar geldi de geçiyor bile. <laughs>
İyice ısınacak havalar.
Bu sene kış görmedik. <laughs> Cemre'de yağış olduğu zaman bilmiyorum, büyüklerimizden duyduğumuz daha iyi seneler geçerdi. Cemre'de yağmadığı zaman Allah yardımcımız olsun.
Bu sene biraz kurak geçti yani kış mevsimi. Mart ayında bu şeylerde, bu havalarda bayağı bir kar vardı.
Kışı yaşayamadık, evet.
Yeni haftaya umutlu başlayacaktık ancak meteorolojinin yağmur beklentisi azaldı. Temenniler bahar aylarının yağışlı geçmesi.
Mart'tan beklentim var. Soğuk olacağını düşünüyorum.
Havalar güzelleşiyor ama bakalım inşallah yağışlı geçer yani.
Şu görünüşte bir yağmur yağacak gibi görünüyor.
Bahar ayı Mart. Ama sonu ne olur bilmiyorum.
Hafif yağışlı olabiliyor. Ondan sonra şey yok zaten.
Yağış olmadı mı bereket de olmaz. Köylü çiftçi üretecek, biz de burada rahat edeceğiz. Barajlarımız da olacak, her yönde faydası olacak.
Artık yağmurlar bekleyeceğiz. Kar yağmadı. İnşallah yağmur yağar Nisan ayında Mart çıkana kadar.
Pazartesi günden itibaren biraz yağışlı gösteriyor ama Allah bilir ne olur ne olmaz işte bilemiyoruz artık.